Ben hep şunu tekrarlıyorum. Başakşehirli her bir vatandaşımız, her bir komşumuz isterse üretebilir. Bunu da kanıtlamış olduk. Ben bundan sonraki aşamada da sadece Başakşehir'de kalsın istemiyorum. Burada ürettiğimiz bütün oyunlar, bütün programlar başka ilçelere de, başka şehirlere de buradaki başarılı oyunlar gibi taşınsın ve oynansın. Ben hep şunu tekrarlıyorum. Başakşehirli isterse her şeyi başarır. Başakşehirli isterse her konunun üstesinden gelir. Burada biraz önce bunu da kanıtladılar.